Yavaş, tamam. Şöyle. Arkadaşlar, maalesef yanıyor. Burası Hatay İskenderun Denizciler. Yukarı tarafı Akarca mevki arkadaşlar. Şöyle şurada. Evet, maalesef maalesef. Alevler buradan gözüküyor, yaklaşamıyoruz. Görevler orada, itfaiye burada. İnşallah artık küller üzerimize uçuyor. Çok çok kötü. Allah yardımcılar olsun herkesin. Gel Cem.
Allah'ından bulur. Şimdi ya.
Kenarda duralım. İnsanlar çocuklarını herkesi alıp kurtarmaya çalışıyorlar.